Herkese merhaba. Bu videomuzda be kelimesinin ve hallerinin cümlede kullanımına ikinci kısmına geldik. İkinci kısımda am, is ve are'ın kullanışını göreceğiz. Am. I am the housekeeper. Ben temizlikçiyim. Burada dikkat etmemiz gereken mesele am, is, are kelimelerinin Türkçe'de direkt karşılığının olmaması ve am, is, are'ın kullanılma amacının durumun şu an gerçekleştiğini, şu an durumun mevcut olduğunu anlatmak amacıyla yardımcı fiil olarak öznelere ek olarak gelmesi. Yani I için am, he, she, it için is, you, we, they için are ekleri kullanılıyor. Durumun şu an mevcut olduğunu, durumun şu an gerçekleştiğini anlatıyor. Yani burada I am the housekeeper derken ben temizlikçiyim. Evet, şu an ben temizlikçiyim. Ve çevirdiğim zaman housekeeper temizlikçi, I am the housekeeper, ben temizlikçiyim. I am not a medical doctor. Ben tıp doktoru değilim. Burada yine bakalım. Az önce I am, I ve am ayrı olarak kullanmıştık. Burada I am'in birleştirilmiş, kısaltılmış şekilde kullanılışını görüyoruz. Diğer kelimeleri inceleyelim. Medical, tıbbi, tıp, doctor, doktor, not, değil, olumsuz manasında. I am not a medical doctor, ben tıp doktoru değilim. Am I fast enough? Burada soru olarak kullanıldığında ne olduğunu görüyoruz. Yardımcı fiiller am, is, are cümlenin başına geldiğinde özneden önce koyulduğunda soru oluştururlar. Burada am I fast enough? Yeterince hızlı mıyım? Fast, hızlı, enough, yeterli. Am I fast enough? Yeterince hızlı mıyım? Am I not a poet? Ben şair değil miyim? Yine soru olarak kullanılmış. Sorunun olumsuz hali am I not? Değil miyim? Poet, şair. Am I not a poet? Ben şair değil miyim? Is. She is the bride. Gelin o. Burada daha önce bahsettiğimiz gibi he, she, it için is kullanılıyordu. Şu anki durumu anlatmak için. Şu anki durumda gelin oymuş. O yüzden she is the bride, gelin o oldu. Bride, gelin, she, kız, o manasında. She is the bride, gelin o.
He is used to the smell. Kokuya alışkın. Artık is'i tekrar tekrar, am'i, is'i, are'ı tekrar tekrar anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Cümlenin kelimelerine bakalım. Smell, koku, used to, alışık, alışkın. He, erkek, o. He is used to the smell, kokuya alışkın. It is very hot now. Şimdi çok sıcak. It, o, canlı, cansız ve cisimler için it kullanılıyor. Hayvanlar için yine it kullanılıyor. It is very hot now. Bakalım hot, sıcak, very, çok fazla, çok. Now, şu an, şimdi. It is very hot now. Şimdi çok sıcak. It is not a cup. O bir fincan değil. Yine burada bir cisimden bahsettik. O yüzden it is dedik. Cup, fincan, kupa manasına geliyor. Not değil. It is not a cup. O bir fincan değil. She is not our teacher. O bizim öğretmenimiz değil. Yine olumsuz kullanılışı. She is not our teacher. Teacher öğretmen. Our bizim. Not olumsuz değil. She kız o manasında. She is not our teacher. O bizim öğretmenimiz değil. He is not ready. O hazır değil. He is o şu an, not değil. Ready hazır. He is not ready. O hazır değil. Is she the manager? Yönetici o mu? Burada is başa konulmuş soru olmuş yine. Dediğimiz gibi am, is, are'da bunların hepsi başa konularak sorular oluşturuluyor. Is she dediği zaman o kız hakkında soru sormuş oluyor veya o kadın, o bayan hakkında soru sormuş oluyor. Manager, yönetici. Is she the manager? Yönetici o mu? Isn't it your cheetah? O senin çitan değil mi? Burada soruda is not it, yani is it dediğimizde o ile alakalı soru soruyorduk. Is not it dediğimizde o değil mi manasında ve is not it'in kısaltılmışı isn't it olmuş oldu. Isn't it your cheetah? O senin çitan değil mi? Cheetah, çita, your, senin. Isn't it your cheetah? O senin çitan değil mi? Are. We are celebrating a birthday. Doğum günü kutluyoruz. Ne demiştik? We, they, you için are kullanılıyordu. Bunlarla alakalı örnekleri de göreceğiz. We are, biz, celebrating, kutluyoruz, kutluyor, a birthday, doğum günü. Biz doğum günü kutluyoruz, doğum günü kutluyoruz.
They are not playing fair. Onlar adil oynamıyorlar. Bu cümlede they doğru yazmamışız. The diye yazmışız. T, H, E harflerinden sonra Y harfi de gelip they olup onlar manasına geliyor. Burada yanlış yazmışız. Bunu unutmayın. Ama cümle they are not playing fair. Onlar adil oynamıyorlar. Bakalım, fair adil, playing oynamak, oynuyorlar. Not playing fair adil oynamıyorlar. They are not playing fair. Onlar adil oynamıyorlar. Are you still there? Hala orada mısın? Are başa gelmiş you'dan önce. Ne oldu? Are you? Soru oldu. Seninle alakalı, sizinle alakalı bir soru oldu. Still, hala, there, orada. Are you still there? Hala orada mısın? Aren't you studying? Ders çalışmıyor musun? Burada daha önce isn't it örneği vermiştik. Burada da aren't you örneğini veriyoruz. Are not you yerine kısaltılmış olarak aren't you olmuş oldu. Yani değil mi? Sen için değil mi halini oluşturuyor. Durum nedir burada? Studying, yani ders çalışmak. O zaman aren't you studying? Ders çalışmıyor musun? İzlediğiniz için teşekkürler. Thank you for watching.